Allah'ın Resulü çok yakışıklı ve alımlıydı. Mübarek yüzü ayın on dördündeki dolunay gibi parlardı. Pırıl pırıl cildi parlıyor. Uzaktan baktığımı hem nurlu, böyle be, pembe beyaz, pırıl pırıl parlıyor. Başı büyük, büyük başlı Peygamberimiz. Peygamberlerin başı büyük olur genelde. Hazreti İbrahim'in de başı büyük, Peygamberin de başı büyük. Saçı hafif dalgalı. Yani yoğun, girif dalgalı değil, yani böyle kıvırcık değil de hafif dalgalı. Saçlarını uzattığı zaman kulak memelerine geçiyor Resulullah'ın. Beyaz renkli ve geniş alınlı. Alnı geniş Resulullah'ın. Kaşları gür. Gür kaşları var. Gayet güzel burunlu, hafif çekme. Doğan burunlu, hafif doğan burunlu. Kaşlarına yakın kısmında hafif bir yükseklik, parlayan bir nur vardı. Gür sakallı, iri gözlü, düz yanaklı, geniş ağızlıydı. Ağızlar, ağzı irice Resulullah'ın. Dişleri pırıl pırıl parlıyor, bembeyaz. Peygamberimizin leman ediyor adeta. Ünlü özelliğidir. Dişlerin çok temiz olması. İki omuz arası geniş, geniş omuzlu. Bilekleri uzun, acelesiz fakat süratli, sanki yokuş aşağı iniyormuş gibi rahat yürürmüş Resulullah. Dönerken bütün vücuduyla dönüyor. Sadece boynunu çevirerek bakmıyor. Çok anlamlı bakardı diyor, derin bakışları. Bak Resulullah çok anlamlı bakardı. Rastladığı insana ilk selamı o verirdi. Konuşmalarında yarım ağız konuşmuyormuş Resulullah. Tam anlaşılır, sarih. Böyle iman yolu kapalı değil. Özlü söyler ve ciz konuşturdu. Hiç kimseyi küçümsemiyor konuşurken. Sevinçli olduğunda yüzünün kıvrımları ışıl ışıl nur saçardı. Daha da yüzü parlıyor sevinçli olduğunda. Cemaatin karşısına çıkacağı vakit saçını ve sakalını tarıyor. Bakım yapıyor, öyle çıkıyor Resulullah. Gıcır gıcır. Allah kullarından kardeşinin yanına çıkarken güzelleşenleri sever buyururdu diyor. E arkadaşlar diyor ki ya niye güzelleşiyorsunuz? Niye güzel oluyorsunuz? Niye bakımlı oluyorsunuz? Bak Resulullah ne diyor? Arkadaşların yanına çıkarken güzelleşen insanı Allah sever diyor. Resulullah'ın sünneti. Ama bir yobaz için bu çok korkunç bir şey. Hanımların gözüne niye sürme sürüyorsunuz diyor. E, Resulullah sürüyor. Sahabeler sürüyor. Sahabe hanımlar sürüyor. Bunda şaşacak bir şey yok. Bu bir güzellik, bir üstünlük. Kötülüğe kötülükle karşılık vermez de ancak affeder, vazgeçer ve genişlik verir diyor. Yani işte şöyle de yapsan olur, böyle de yapsan olur. Onu kurtaracak bir Uslup kullanırdı diyor. İki emir arasında serbest bırakılmazsa kolay olanı tercih ederdi. Dini tahfif etmek, yani dini kolaylaştırmak. Kolay olan hükmü seçerdi diyor Resulullah. Zoru değil. Bir defasında Hazreti Ayşe Peygamberimize beni seviyor musun diye sormuş eşi olduğu için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de seviyorum diye cevap veriyor. Nasıl seviyorsun diye soruyor Hazreti Ayşe. Efendimiz de kördüğüm gibi seviyorum. <laughs> Maşallah. Hazreti Ayşe zaman zaman Efendimiz'e kördüğüm ne durumda, ne alemde diye sormayı ihmal etmiyor. <laughs> Çok şakalaşıyorlar annelerimize Resulullah.